Sese doğru yepyeni bir Garena Free Fire'a doğru gelin gençler. Diyor ki yorumda abi diyor, niye diyor Free Fire oynamıyorsun diyor, diyor ki abi diyor. Oynuyoruz gençler. Cristiano Ronaldo oyunun içerisinde.
Ben.
Az sonra Emirman, bu arada hoş geldin Emirman.
Yo, ben Cristiano Ronaldo'yum ben.
Elimi uzattım, elimi uzattım.
Heh.
Hoppala cuppala, <laughs> hoppala cuppala. Sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz.
<laughs>
Gençler on dokuz Aralık'ta kahraman olmaya hazır mısınız? on dokuz Aralık'ta ücretsiz bol bol eşya var. Krono operasyonu başlıyor. Bu arada bakın, müthiş anlaşma, müthiş işbirliği. Oh baby! Gençler hazır mısınız? Bak karakter dedim, şuradan değiştir dedim. Bak Ronaldo'ya gel. C R yedi Abo! Gençler efsane olmamış mı ya? Nereye gitti? Kayboldu.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Ronaldo! Allah Allah dedi genç Osman.
Ronaldo aynısı olmuş ya. Direkt oyun içinde.
Vallahi billahi var ya, efsane yapmışlar ya, şuna bak, saçı başı. Tam Cristiano Ronaldo. Tebrik ediyoruz. Müthiş karakter. Bir de Emirman acayip detaylı yapmışlar, fark ettin mi? Ya kaşı gözü aynen ya.
Abi saçının teline kadar belli oluyor her şey.
Ya fiziği falan da efsane olmuş, vallahi başarılı. Bu arada gençler ücretsiz olarak açıklamada sizlere bir link verdim. Mutlaka ama mutlaka indirin. Her telefonda, her mobil sistemde rahatlıkla çalışabilen bir oyun, ücretsiz bir oyun Free Fire. Yani bu Ronaldo mevzusu acayip büyük bir iş. Yani oyun dünyasında ses getirecek bir iş olmuş. Ya Ronaldo ile hala anlaşmak kolay değil kardeşim. Kolay değil, vallahi efsane olmuş.
Aynen öyle.
Bir de oyun çok yüksek sistem gereksinimleri falan istemiyor. Hemen hemen her telefonda, her sistemde rahatlıkla çalışabiliyor. İçiniz rahat olsun. Ayrıca zaten gençler oyunda Türkçe dil desteği de var. Şimdi hazır mısın? Yolla.
Hazırım abi, ben sana istek atayım.
Yolla gelsin. İstek at.
Abi bu arada iki bin on dokuzda en çok indirilen oyun ve iki bin yirmide e, anlık oyuncu verilerinde en yüksek e, rakama ulaşıp rekor kırmış. Bu rakam da yüz milyon gibi bir rakam. Yani boru değil.
Aynen gençler, zaten sizlerden çok yorum geliyordu abi oyna oyna diye. Hazır mısın Emirman? Bak bak Ronaldo'ya gel. Ronaldo. Adamım C R yedi.
Hani Ronaldo?
Bu arada kıyafetler de efsane değil mi ya? Teşekkür ediyoruz. Bakın sizi kime götüreceğim. Ha şurada şurada bak bak Ronaldo burada bak. Ronaldo.
Hani
Şşt. Hey. Ronnie.
Bağırma lan milletin içinde!
ben niye Ronaldo'yu göremiyorum ya?
Abi gel buraya gel, bak bak. Nasıl oynuyor Ronaldo gençler. Aa baby. Sü.
Yanına geç abi.
Tamam döndüm. E, fotoğraf modu. Oh baby çek. Yes be. Selfie çekiliyoruz Ronaldo'yla. Ve uçaktayız.
Bilemiyorum. Ah!
Aa!
Ah!
Ne oldu, bir şey oldu. O Emirman. What?
Bu ne be?
Abi geleceğe dönüş arabası gibi. Gençler bu.
Değişelim mi koltukları?
Hayır öyle bir şey yok. Ben sürüyorum. Gençler bu ne böyle?
Hayır ben sürüyorum, sen arkadasın.
What? Allah Allah dedi genç Osman.
Arabayı şu an ben sürüyorum. Yer değişeceğiz, bekle.
Aa ben öndeyim sanıyorum. <laughs> Ben de öndeyim sanıyorum.
<laughs>
Böyle bir dalmışım ki.
Dur.
Tamam bastım. Birileri sıkıyor Emirman. Bastım bir şey oldu. Basılı mı tutacağım? Ne yapacağım?
Bas abi, go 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 go.
Abi dur tamam gaz verdim.
Abi koş. Koş. Abi.
Oy, birileri sıkıyor bize. Ne oluyor ki şu an? Patladık ya. Abicim nasıl bir şans bu?
Aa. Abi sen neresi burası dedin ya.
Ronaldo! Ronaldo! Ronaldo arabasına gel. Ya vallahi ciddi söylüyorum çok büyük olay ya. Sen Ronaldo'yu böyle oyunun içerisine alacaksın falan. Vallahi helal olsun ya.
Harbi ya.
Hareketlere bak. Dans ediyor. Oba. Ya robot dansı yapıyor Ronaldo. Ve kozmik neydi bu?
Ah yine ben.
Kozmik yarış.
Yarış.
Kozmik yarış. Uçağa gel. Ba gel bostana gel vay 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 yar ya. Pembiş pembiş uçak.
Abi.
Nasıl yapacağım hemen söyle. Direksiyona bastım ben.
Bastım abi.
Ben de bastım. Ama bir süresi var demek ki.
Tamam, değişiyor değişiyor değişiyor.
Değişti ve gaz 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 gaz.
Geçtim abi, geçtim.
Birileri geldi. Sesi duyuyorum. Sese doğru geldi birileri. Allah'ım oraya da çakılmazsın.
Abi şurada kır, kırmızı kırmızı yeşil bir şeyler var abi, onlar güç galiba.
Ya gidemiyorum. Tamam tamam dur onları alacağım. Şunları alacağım, şu güçler. Toplanıyor herhalde bunlar.
Uuu, mermi geldi.
Oo baby ben, ben sürüyorum gençler. Sevgili Emirman da sağa sola dağa taşa sıkacak.
<laughs> Evet aynen öyle.
Aa onları toplayınca çıkacak herhalde bana da bir şeyler. Devam mı? Gaz, gaz versene çocuk.
Öyle mi?
Herhalde bilmiyorum.
Oh!
Aa yükseldim. Çıkabiliyoruz. Oradaki ağaca da takılmazsın artık ya. Konya Ovası'nda.
Yani ya tır mı döndürüyorsun ya?
Dur şimdi dur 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 dur.
Abi hapsolduk buraya. Alanın çok tersinde işaretledim alanı maviyle.
Tamam dümdük gidiyorum ben dümdük. Aha sen misin o?
Ben sıkıyorum abi sağa sola.
Söyle, dur söyle söyle.
Varsa adam sıkayım diye.
Şuradan bir şeyler toplayayım ben, enerjimiz olsun. Geri gel geri.
Yok artık.
Sıkıştım. Sıkıştım oraya. Emirman.
Abi ne, ne, ne yapıyorsun sen?
Ya nerede millet nerede ben anlamadım ki.
Abi mavi işaretledim ya, oraya doğru git abi.
Tamam gidiyorum gidiyorum. Şöyle yüksel. Gaz ver.
<laughs>
Yes. Düştüm. Lan ne oluyor? <laughs> Ya dur tamam düzel. İlginç şeyler oluyor.
Abi kimsenin başına böyle bir şey gelmemiştir ha.
Birilerini bulalım artık. Birilerini bulalım artık.
Abi sağa doğru aynen. Oraya.
Şuradan da şunu da alayım. Ben bir şey sıkamıyorum bu arada. Bana... Aa roket! Roket aldım.
Sol sol. Dur orada dur.
Gördüm.
Dur.
Gördüm. Rok...
Orada gör.
Roket atabiliyor muyum ben ona?
Abi dur abi, adama doğru dur da adamlar bug'da kalmış galiba.
Roket attım. Oo! Ay şey güdümlü. Bir daha. Uy ne vurdum. Dön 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 dön. Gaz ver gaz ver. Dur. Hadi güdümlü. Hadi güdümlü olmadı. Birazcık isabet ettirmem lazım. Yani yakınına girmem gerekiyor. Bak bak onlar da bize atıyorlar. Güdümlü. Boşa gitti. Aa mermim bitti. Mermi almam lazım. Ben sıkamıyorum artık. Hangisiydi?
Abi orada orada solda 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 solda.
Ya dur ben mermi, ben roket arıyorum kendime. <laughs>
<laughs>
Roket lütfen. Evet roketim var. Göster bana şimdi gelsinler. Şimdi gelsinler.
Oradaydı. Burada bir yerde olması lazım.
Nereye kaçtınız? Ya bu çok eğlenceliymiş yalnız ha. Değil mi? Güzel yani, güzel bir fikir.
Abi bu mod çok iyi.
Böyle arabadan inmeden. Hayır oraya da çakılma artık ya.
Abi neredesin? Dur.
Oraya da çakılma.
Yakın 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 buraya yakın.
Aa şurada şurada.
Git.
Kaçta kaçta kaçta. Emirman. Önlerini keseceğim.
Gördüm.
Roket. Oy güdümlü. Bir tane daha lütfen. Bak bak. Oy öl artık. Onlar da bize sıktılar Emirman. Bu iyi değil.
Hiç fark etmez.
Biraz güdümlüden kaçayım.
Tarıyorum valla.
Aferin sana. Ölmedim onlar. Ölmedim onlar.
Hayır abi.
Alandan çıkıyoruz yalnız.
A abi adama üç, üç yüz mermi sıktım.
Alandan çıktık. Dur. Şöyle yapacağım.
Yeter artık, ölür müsün?
Önlerini keseyim.
Kır abi önüne kır.
Nerede onlar? Nereye gittiler?
Aa orada. Değilmiş. Aa solda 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 dön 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 yukarı çık yukarı çık.
Görmüyorum ya. Ama alandan çok çıktık. Abi alana girelim biz, alana boş ver. Hayır çitler.
Tamam.
Ya artık orayı da kır ya. Alan geldi. Alan geldi.
<gasps> Kol kol.
Alan geliyor alan. Ya lele ya çok vuruyor Emirman. Emirman çok vurdu Emirman.
Abo harbi çok vuruyor.
Dur girdim mi alana?
Kalkan bastım abi arabaya.
Girdim tamam. Orada bir şeyler oluyor.
Abi karşımızda.
Güdümlü. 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 O adam. Dönsün. Güdümlü. Güdüm. Ay güdümlüm bitti. Ay bol keseden harcadım tabii. Emirman onları vurman lazım.
Abi abi roket atıyorum da ben de.
Dur dikkatli ol. Yaklaşınca at yaklaş. Şu şunu alabiliyor muyum? Oradan biri daha var. Oradan biri daha sıkıyor arkamızdan. Nereye gitti o? Nereye kaçtı?
Şu.
Dön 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 dön. Araca kilitlendiler. Roketim var. Roketim var. Nerede onlar?
Abi.
Görmüyorum. Görmüyorum. Kilitlendi kilitlendi. Ya abicim bunlar bizim neremizde?
Abi kaç biraz biz dışarı çıkalım abi.
Ha gördüm. Hayır. No.
Oh.
No. Bol bol bu sefer şey toplayacağız gençler.
<laughs>
Mermi mermi. Mermiler mermiler. Mermi toplamak önemli. Mermileri toplayacağız. Keyfimize bakacağız. Ama şu hemen koltuğu alıyorum.
Abi koltuğu hemen veriyorum sana.
Bak bak şuradan var ya roket moket toplamam lazım. Evet. Allah Allah dedi Genç Osman. Yardır. Tamam. Dönüyor dönüyor. Şimdi dönüyor.
Hop cephane aynen.
Yükselt aldım seviye iki. Ha bunları aldıkça daha yükseğe gidebiliyorsun herhalde. Zıplattırıyor galiba seni. Tamam öğreneceğiz onu.
Ya da silahlara falan seviye veriyor olabilir abi.
Olabilir tamam. Başka nerede var? Şurada bir şey var. Kırmızı.
Solda var abi.
Topla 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 topla.
Kırmızı nedir?
O.
Cephane abi. Yok kalkanmış.
Aa evet araç kalkanı tamam.
Kalkan.
Lan ne kadar bol yalnız ya.
Tamam.
Gençler bu mod çok çok eğlenceli be. Vallahi söylüyorum yani. Çok keyifli.
Gerçekten bayağı iyi. Abi canımız çok az abi canımız çok az.
Canımız niye bizim az ya? Al. Ya ben de sıktım. Dur dur onlara bir sürpriz.
Can basıyorum abi.
No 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 sıkışma no. Sıkışma oraya. Bas bas bas.
Abi dur. Uzaktan sıkalım abi. Uzaktan sıkalım. Fazla action'a girme, uzaktan sıkalım.
Evet de adamları uzaktan görmek istiyorum.
Dur abi.
Göremiyorum. Neredeler?
Gel abi az daha yaklaş sağa doğru. Tepeye doğru yaklaş, bombalara doğru.
Kayboldular, görmüyorum ben.
Kayboldular harbi. Nereye gittiler?
Kaçaklar sizi. Kaçtınız değil mi? Korktunuz tabii ki. Korkun bizden.
Oo.
Ee. <laughs>
<laughs> beş yüz mermi.
Ben toplayayım da ne olur ne olmaz ya. En gıcığı benim füzenin bitmesi. Ben de ateş edebiliyorum.
Aa, artık alamıyorsun sarıyı.
Doldu. Füze hakkı değişiklik. <laughs> Doldu.
Doldu hocam, doldu.
Abi alan denize daralıyor. Denize gidiyoruz abi, sola doğru dön.
Denize doğru gel gel. Şurası önemli. Burası önemli. beş tane ekip kaldı. beş tane. Biz daha kimseyi vuramadık ya. Bu bir şaka mı?
Allah Allah, neredeler ya?
Düşünsene böyle böyle win alıyormuşuz. Kesin burada birileri var yalnız. Hissettim. Şu ne? Oy!
Ne oldu?
İtici güç. İtici güç varmış.
Ha.
İtici güce bastım böyle bir anda. Gaz verdi.
Nitro, nitro mu?
Evet. Öyle bir şey. Şimdi
Allah Allah, millet nerede ya?
alan nerede alan? Karşıya mı gitti acaba millet ya?
Alan burada. Yo, alanın içindeyiz şu an. Tam ortasındayız alanın.
Tamam. Aa düşünsene.
Alan daha da denizin.
Denizin içinde savaş yapıyorsun falan böyle. Ben merkeze doğru gidiyorum.
Abi öyle olacak.
Ben denizin merkezine doğru gidiyorum. Oy aradan çok güzel geçtim. Aa ne oldu? Uçuyor benimki havada.
Değil mi? Bir sesler değişti.
Evet bir şeyler oldu. Ama alan daraldı.
Abi.
Alanın ortasındayız ve kimse yok. Aa gördük.
Aa!
Gördük. Gördük. Al sana bombe.
Oh!
Dur dur denizin ortası savaşıyoruz. Ben dönmem lazım. Hızlı bir dönüş.
E bu adamın gemisi batmış denizin ortasına.
Dur nereye döndü onlar? Göremedim ya.
Abi arkamızda.
Ya çok iyi dönüyor bunlar. Abi sürekli arkamızdalar.
Güdümlü al.
Çok uyuz oldum.
Sağa dön abi, düz, düz git, düz git. Abi dur.
E, düz.
Sola dön.
Oğlum yukarı çıkayım mı denizden?
Dön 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 dön. Kıyıya, kıyıya şey git. Paralel git abi. Kıyıya paralel git.
Neredeler? Ha şurada.
Bekle abi. Aa orada.
Ah bombam gitmedi. Hayır! Nasıl patladık?
Yok artık. Nasıl tek yedik?
No! Nasıl patladık yo?
Çok saçma.
No, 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 no. İkinci olmuşuz ama olsun. Olsun olsun. <laughs> on dokuz Aralık. Kahraman ol. Ama ben dur bitiriş yapacağım daha. <laughs> Havalı havalı öyle yaptım ama bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.